Ve yıkılış. Ons altına bakın arkadaşlar, 0.02, birincisi zararda. Bakın yukarıya birazcık çıkmış. Stop, tekrardan içeri giriş. İşleme girmiş. 45 dolar kar, gayet güzel. Yıkılış yakalamış mı? Evet. Hatta bu yıkılış akşam 6-7'ye kadar devam etti. Crystal Box'ın stop loss noktasına kadar devam etti ve stop loss noktasına değdi. Gün boyunca orada yavaşladı. Ben bunu anlık Instagram kanalımdan da paylaştım arkadaşlar. Sonrasında işlem SL'ye geldi. Kuyruğundan yakaladım. Boğazından kestim dedim. Bir yandan da USD yen bakın 26 dolar karda, yukarıda 15 dolar kardaydı. Sonrasında bakın kanalın dibine geldi. Karda kapattı. 10.45 USD yen 0.30 destek tepkisini görmüş. 15 dolar da oradan kar yapmış. Yani dar bir kanalın içerisinde hem direnç tepkisinden işlemi almış. Direnç tepkisi bitip desteğe gelince destek tepkisi düzeltmesinden de işlemler almış. 15 dolar da oradan kapatmış. Sonra akşama doğru büyük ihtimalle DAX'tan da 0.02 işlem almış ve 39 dolar kar da oradan. Bakın minik minik mikro lotla işlemler ve toplamda hafta kapanışında 200 dolar, 250 dolar olması gereken bu işte. Tebrik ederim Ayşe Hanım. Yakından takip ediyorum. Yine karlar yaptıkça diğer arkadaşlarım da buradan paylaşacağım.